kırk sekiz ikinin dördüncü kuvveti çarpı üçtür. O da üç üssü x'e eşit olduğunda şu ikisini alacak olursak üçü diğer tarafa attığımızda üç üssü x eksi bir dediğimizde iki üssü dört buluruz. Aynı şekilde dört üssü y'de de iki üssü iki y dediğimizde on ikiyi de buradan ikinin karesi çarpı üç diye yazabiliriz. ikinin karesini sol tarafa attığımızda iki üssü iki y eksi iki eşittir üç üssü bir olacaktır. Tabanları aynı olanları alt alta yazıp hizalayalım. Burada iki üssü y eksi iki eşittir üç var. Bunun altına iki üssü dördü yazıyoruz. Diğerinin altına üç üssü x eksi biri yazalım. Bu şekilde sıralandıktan sonra üslerin oranları birbirine eşit çıkar. iki y eksi iki bölü dört eşittir bir bölü x eksi birdir. iki parantezini aldığımızda y eksi bir olur. iki ile dört sadeleşti, iki oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsak burada y eksi bir ile x eksi bir çarpılır. Xy eksi x eksi y artı bir eşittir iki çarpı birden ikidir. X çarpı y'nin ne olduğu sorulmuş. Toplam beşmiş. Burada eksi x ile eksi y'yi eksi parantezine alırsak x artı y olur. Yerine beş yazarsak eksi beştir. X çarpı y eksi beş artı bir eşittir iki oldu. Sol taraftaki eksi dördü sağ tarafa atarsak artı geçer. X çarpı y değeri altı olur. Doğru cevap C'dir.